Birinci soru. Olduğuna göre A artı C artı E eksi B artı D artı F işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi ifadeye baktığımızda burada onun kuvvetlerine göre bir çözümleme söz konusu. 3 çarpı 10 üzeri A demiş. 3 sayısı sol tarafa baktığımızda yüzler basamağında. Yüzler basamağı yani 100 sayısı 10 üzeri 2'ye eşittir. Onun karesine eşittir. Dolayısıyla ben buradan A sayısını 2 olarak bulmaktayım. B çarpı 10 üzeri 1 demiş. 10 üzeri 1 demek ne demektir? Onlar basamağı demektir. Sayımıza baktığımızda onlar basamağında 0 olduğu için B sayısı 0'a eşittir. 10 üzeri 0 demiş. Burası birler basamağıdır. Birler basamağına baktığımızda 7 var. O zaman C sayısı 7'dir. Devam ettik. 1 çarpı 10 üzeri D demiş. 1 sayısı onda birler basamağında olduğu için onda 1 yani 10 üzeri eksi 1 olacağından D sayısının eksi 1 olduğunu görmekteyim. 3 çarpı 10 üzeri E demiş. 3 sayısı yüzler basamağında olduğu için yüzde birler basamağında olduğu için yüzde 1 10 üzeri eksi 2'ye eşittir. Dolayısıyla E sayısı eksi 2'dir. F çarpı 10 üzeri eksi 3 demiş. 10 üzeri eksi 3 binde birler basamağıdır. Baktığımızda sayımıza burada 6 var binde birler basamağında. O zaman F sayısı da 6'dır. Bundan sonrasında artık yerine koymak kaldı geriye. A artı C artı E demiş. A yerine 2 yazdık. C yerine 7 yazdık. E yerine de eksi 2 yazdık. Eksi B yerine 0 artı D yerine eksi 1 artı F yerine 6 yazdım. Sol tarafta artı 2 ile eksi 2 birbirini sıfırladı. Burada 7 kaldı. Eksi. Sağ tarafa baktığımızda 0 zaten etkisiz eleman. Eksi 1 ile 6'yı toplarsak 5 yapacaktır. Artı 5 yapacaktır. 7'den de artı 5 çıkartırsak sonuç 2'dir. Yani Denizli.